Alo. Alo, kimsiniz?
Dila. Dila benim.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Dila ben seni çok özledim Dila. Çok. Gülüşünü, sesini, kokunu, her şeyini çok özledim. Hatta bana Dağlı diye bağırmanı bile özledim. İnan ben ne yapacağımı bilmiyorum Dila. Hiç bilmiyorum. Bazen keşke ölseydim diyorum. Hatta komadayken belki de ölecektim ama öyle bir rüya gördüm ki. Rüyamda sen geldin. Çok güzeldin, melekler gibiydin. Bana gitme kal dedin. Beni sen durdurdun. Beni affedeceğini söyledin. Dila, bütün kalbimle affetmeni dilesem de belki de beni hiç affetmeyeceksin. Ama sana Yavuz'um demek zorundaydım. Çünkü sonunun ne olacağını hiç düşünmeden sevdiğim kadınla olmak istedim ben. Seninle. Sonsuza kadar seninle Dila. Ben seni...
Mesajlarınızın sonuna ulaştınız. Aradığınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Eski yara, eski yara, sızlıyor eski yara. Yenisinden fayda yok, varıp gidem eski yara. Yenisinden fayda yok, varıp gidem eski yara. Eski yara, eski yara, kapanmaz eski yara. Sinesine sürer mi geri dönsem eski yara? Sinesine sürer mi geri dönsem eski yara? Eski yardan, eski yardan ne kaldı eski yardan? Dal kırıldı, kurudu, aşka veda eski yardan. Dal kırıldı, kurudu, aşka veda.
Ne var, ne istiyorsun?
Dila.
Yeter artık, arama beni, istemiyorum.
Dila bir dinler misin lütfen?
Dinleyecek bir şey yok. İstemiyorum seni. Sen yoksun benim için artık.
Ya böyle söyleme Allah aşkına Dila. Ben daha ne yapayım? Verdim silahımı, vur dedim vurdun. Ölmedim, ben ne yapayım? Çekmedim ben cezamı.
Senin cezan asıl şimdi başlıyor. Yine ne var, ne?
Dila Hanım, ben emlakçı Süleyman.
Pardon Süleyman Bey, affedersiniz.
Kararınızı verdiniz mi? O baktığınız dükkanı tutmayacaksanız başka birine kiralayacağım.
Ben tutacağım orayı. Yarın görüşürüz.
İyi akşamlar.
Peki, iyi geceler.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Efendim Süleyman Bey. Yoldayım, geliyorum. Görüşürüz. Yeter artık. Bitti diyorum, olmaz diyorum. Laftan sözden anlamıyor musun sen?
Ya bir kerecik dinlesen ne olur beni?
İyi, ne söyleyeceksen söyle.
Gel şurada konuşalım. Dila ben yaptığım her şey için çok pişmanım. Çok da üzgünüm. Ama emin ol içimde hiçbir kötülük yoktu. Ben seni kaybetmekten korktuğum için doğruları söyleyemedim.
Korktuğun başına geldi. Beni kaybettin.
Yapma Dila, yapma.
Bırak, bırak.
Yahu ben yaptığım her şeyin bedelini ödedim Dila.
Neyi ödedin ha? Neyi?
Ölmedin diye aklandın mı sanıyorsun? Hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza devam edeceğimizi mi zannediyorsun? Senin yüzünden suçsuz yere hapiste yatan bir çocuk var hala içeride.
Mehmet'i hapisten kaçırdık Dila.
Ne?
Evet, hastaneye sevk ettirdik. Sevk olurken de kaçırdık. Yurt dışına gönderdik. Rahatı yerinde.
Bu yaptığın insanla Hacer'i geri getirir mi sanıyorsun?
Yahu ben ömrümün sonuna kadar bunun cezasını mı çekeceğim? Cehennemde bile sonsuza kadar kalınmıyor. Yok mu beni affetmenin bir yolu?
Yok.
Niye hastaneye geldin o zaman? Ha? Neden ağladın başımda?
Evet hastaneye geldim. Evet başında ağladım. Ölmemen için dua ettim evet. Ama senin için değil kendim için. Katil olmamak. Elimi senin o pis kanına bulaştırmamak için. Sen benim aşkıma da sevgime de layık değilsin. Hiçbir zaman da olmayacaksın.
Hayır Dila. Beni affedeceksin, beni affetmek zorundasın. İstersen çek vur beni Dila. Ama affetmiyorum deme. Deme. Ben hayatımda hiç kimsenin önünde diz çökmedim. Hiç kimsenin. Hayatımda hiç kimseyi senin gibi sevmedim Dila. Seni canımdan daha çok seviyorum. Affet beni.
Ayaklarıma kapansan da, yerlerde sürünsen de seni hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Dila, bana nasıl istiyorsan öyle ceza ver. İstersen çek bir daha vur. Ama affetmeyeceğim deme.
Asıl cezan da bu ya. Sarıgöl'den ayrılmayacağım. Kaçmak, saklanmak isteyeceksin ama yapamayacaksın. Burada olduğumu bilecek, varlığımı hissedeceksin ama dokunamayacaksın. Senin sürgünün ben olacağım Rıza Selamoğlu.
Kahreden ateş bilinem, yananı sen olsaydın. Nal olurdum aşk atına, bineni sen olsaydın. Deseler ki şu kadehte zehir var, içen ölür. Bir nefeste bitirirdim, sunanı sen olsaydın. Bir nefeste bitirirdim, sunanı sen olsaydın. Bana gözlerini yolla, sakın ha olmaz deme. Kime dökem dertlerimi, şikayetimi kime? Bir başıma boğuşurken kabuslarla ansızın, hayallerin şeref verdi dün akşam viraneme. Hayallerin şeref verdi dün akşam viraneme.
Buradayım. Seninleyim. Sen istemediğin sürece hiç gitmeyeceğim buradan.
Bilirsin ki sevenlerin ayrılması kabustur. Tahir Zühre'ye bahşet, zen edenleri sustur. Sen emreyle Sina çölü bin bir renk çiçek açar. Suya sudan köprü kurmak yalnız sana mahsustur. Suya sudan köprü kurmak yalnız sana mahsustur. Yüzlerini yel götürür, gözlerine güneş çek. Yağmur yanak rengin yağsın, bulutlara kına ek. Lübnan yeniden kurulur, yine şenlenir Beyrut. Ama senin gözlerinin savaşı bitmeyecek. Ama senin gözlerinin savaşı bitmeyecek.
Ne işin var senin burada? Çabuk çık dışarı.
Hayırlı olsun demeye geldim.
Tamam dedin. Teşekkür ederim ama git.
Böyle mi yaşayacağız Dila? Birbirimizi tanımıyormuş gibi yapacağız.
Ben seninle yaşadığım her şeyi unuttum. Sen de unut.
Mümkün değil. Kendini kandırma.
Mümkün. Nefret aşktan daha güçlüdür Rıza.
Benden nefret mi ediyorsun?
Evet.
Peki. Söyle o zaman bak. Gözlerimin içine bak söyle. Nefret ediyorum de. Lanet olsun seninle tanıştığım güne de söyle.
Çık git buradan.
Söyle hadi.
Çık.
Söyleyemiyorsun. Bak söyleyemiyorsun. Ben seninle aynı gökyüzünün altında yaşadığım sürece, aynı havayı soluduğum sürece sana olan aşkım bitmeyecek Dila. Bitmeyecek.
Yeter çık.
Günaydın.
Ne işin var senin burada? Sen bana inat mı yapıyorsun?
İnat de, aşk de. Ne istiyorsan söyle. Seni görmeden yapamıyorum.
Ne zaman gidiyorsun sen?
Bilmem.
Rıza Bey, iki boş büro için kiracı var. Kiminle konuşsunlar?
Neden sana soruyor?
Haydar Usta ile konuşsunlar söyle.
Tamam beyim, sizin yeriniz hazırlandı. En üst kat. Anahtarınız burada.
Ne Haydar ustası ne oluyor?
Bir şey olmuyor. Bu bina benim Dila.
Ne? Binayı mı aldın?
Evet. Beni hayatından sürgün ettin ya. Ben de ayaklarını bastığın yerde olayım, seni göreyim dedim. Satın aldım. Ben odamdayım.
Hoş geldiniz.
Ofisim dediğin yer burası mı?
Evet.
Ne iş yapıyorsun sen burada?
Beni sürgün ettin ya. <laughs> Cezamı çekiyorum.
İşe yaramaz Rıza. Yapacağın hiçbir şey beni kararımdan döndüremez. Ömrünü böyle boş harcarsın işte.
Peki sen mutlu musun böyle?
Evet, mutluyum.
Senin en mutlu halin yanımda huzur içinde uyuduğun halindi Dila.
Hayır.
Öyleydi. Şimdi Rıza'dan intikam alayım derken kendi kendini yiyip bitiriyorsun Dila.
Hayır, tam tersi. Ben sensiz çok güzel bir hayat yaşayacağım. Zerre umurumda değilsin artık.
Bütün ömrün bu öfken yüzünden boşa geçecek Dila. Uykuların kaçacak. Yatakta dört dönüp duracaksın. Aklına hep ben geleceğim, beni özleyeceksin. Sana dokunmamı, sana sarılmamı, öpmemi. Hep aklında ben olacağım. Ama bu saçma sapan inadın yüzünden güzelliğin çiçek gibi solup gidecek. Bak göreceksin.
Rıza olduğunu bilmeden sana dokunduğum gün solup gittim ben.